Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size villayı tanıtıyorum. Bir tane villa, adını unuttum ama çok güzel bir villa. Havuzu var ama ayrıyetten sıcak kapalı havuzu da var. Yeni yılınız kutlu olsun. 2021 güzel yıllar dilerim hepinize. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk önce salonu şöyle bir göstereyim. Aa, Boss uyuyordu. Boss uyuyordu. Şu tatlılığa bak. Çok güzel bir köpek ya Boss. O yüzden biraz sessiz olacağız. Biraz sessiz. Şimdi ilk bizim yatak odamıza girelim. Hoppa. Evet, burada da ben varım. <laughs> Yatağımız. Tabii ben salonda yatıyorum. Annemle babam burada yatıyor. Eva. Ne oluyor? Herhalde babam veya annem tuvalete girdi, o yüzden. Sonra burası depo gibi bir yer. Bilmiyorum buranın ne olduğunu. Buzdolabı, mutfaktan birleşik şunlar. Şurada babam var. Şurada Güven dedem var. Şimdi Eva, Güven dedemlerin odasını göstereyim. Şöyle. Onların yatağı. Sonra bu olsun pedi yatağı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ve sıcak havuz. Arkadaşlar öyle sıcak ki bu havuz ama. Yani çok güzel. Biz yeni yıla burada girdik. Çok güzeldi. 12'de dün. Şurayı da kapatayım. Tamam. Böyle bir yer arkadaşlar. Buranın jacuzzi'si de var. Bugün de buraya gireceğiz. Öyle. Şimdi balkona çıkacağız. Balkon da çok güzel. Ay, Boss rüya görüyor. Kabus görüyor Boss.
Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Seveyim biraz. Kabusunu görme oğlum. Çok güzel bir köpeksin sen, biliyorsun değil mi Boss? Tamam. Rüyasından da uyandırdık. Arkadaşlar manzaraya bakın. Manzara. Manzara diye buna denir. İşte. Havuzumuz burada bir tane var. Sonra böyle mangalımız var. Her şey var. Şöyle. Burada da balkon var. Yani balkon dediğim de işte. Böyle çok güzel bir yer var. Efsane ya burası.
Çok güzel. Şurada da havuzumuz var. Hemen yaklaştırıp göstereyim. Şurası. Güven dedem, Eva falan.
Tai jie ten dabar irgi filmuoja vaizdo įrašą.
Eva telefonla konuşuyor. Arkadaşlar o zaman bugünkü videomdan da bu kadar.
Tu čia yra, aš nežinau, yra pasaka. Pažiūrėk, parodysiu iš tos pusės.
Hepinizi seviyorum ve bay bay.